AK Parti Ankara'da Hulusi Akar ya da Turgut Altınok'u aday gösterebilirmiş diye son bir duyum da aldım. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Buyurun.
Evet, Hulusi Akar'ın yani ismi konuşuluyor ama ne Ankara'da bir varlığı olur ne de AKP'liler de Hulusi Akar'a oy vermezler.
Hı hı.
Turgut Altınok en şanslı aday. Keçiören Belediye Başkanı, geçmişte MHP'den belediye başkanı adayıydı.
Şansının yüksek olabileceği söyleniyor.
Ama AK Parti asla onu aday göstermez.
Evet, şansı yüksek. Çünkü yani ikisi arasında dünya kadar fark var, dağlar kadar fark var. Hulusi Akar işte kendi boynunu sıktıran bir adam. AKP'liler bile oy vermez ona. O sadece tavşan aday olur. Öyle konuşulur o kadar. Ama Turgut Altınok ciddi anlamda aday. Aday gösterilirse zorlar mı Mansur'u? Zorlar. Yani Mansur Yavaş'ı zorlar. Ama Mansur Yavaş gene de ipi gösterir.